Senin değil mi?
Hı hı, ekmek almaya gidiyordum.
Ben aldım.
Siz şu daireye taşındınız değil mi? Pencerede gördüm seni. Benim adım Gülce.
Benimki de Esra.
Gülce, sen daha gitmedin mi?
Gidiyorum anne. Bak bu Esra.
Bırak şimdi laf yetiştirmeyi. Sofra hazır, seni bekliyoruz.
Gidiyorum anne. Görüşürüz Esra.
Görüşürüz.
Hoş geldin kızım.
Anne, bil bakalım ne oldu?
Ne oldu?
Gülce diye bir kızla tanıştım. Şuradaki evde oturuyor. Aynı yaştayız herhalde.
Aman kızıma arkadaş mı gelmiş?
Sen de annesiyle arkadaş olursun.
Olur.
O kızla ne konuştunuz?
Esra'yla mı?
Adı Esra mı?
Evet Esra. Bir şey konuşmadık.
Kızım, ne olduğu belli olmayan insanlarla arkadaşlık yapmanı istemiyorum.
Ne demek ne olduğu belli olmayan baba?
Kızım, biz bu aileyi tanıyor muyuz? Hayır, tanımıyoruz.
Tanışırsınız.
Baban haklı Gülce. Kadın her akşam bir yerlere gidiyor. Uzak dur.
Nasıl düştün sen? Anne? İyiyim anne. Şimdi yatıyorum.
Kapıyı kilitledin değil mi kızım? Esra, beni duyuyor musun?
Duyuyorum.
Kapıyı kilitledin mi diye sordum sana.
Kitledim dedim ya anne.
Tamam bir tanem. Sabah gelirken simit getireyim mi sana?
Açma getir.
Tamam canımın içi. Hadi şimdi uyu artık. Allah rahatlık versin.
Allah'ım, ne olur hemen sabah olsun. Ne olur Allah'ım. Ne olur.
İlaçlarını getirdim Rasim amca. Hadi yavaş yavaş kalkalım.
Bir kere de unutsan şu zımbırtıları.
Aa, o olmaz işte. Doktor ne dedi?
Ona hava hoş tabii. Her gün bir avuç ilacı içen benim.
Hadi ama.
Bak söylediğimi hiç ciddiye alıyor mu?
Ama Rasim amca.
Anne.
Söyle bir tanem.
Gülce ile parka gidebilir miyim?
Ödevlerini bitirdiysen.
Bugün cumartesi anne. Çoğunu yaptım. Yarın da tatil.
Tamam o zaman.
Canım annem.
Ay. Güzel kızım. Sen doydun mu bakayım?
Tıka basa hem de. Gülce'yi çağırmaya gidiyorum ben.
Tamam canım. Geç kalma.
Tamam anne.
Buyur.
Gülce evde mi?
Evde. Ne yapacaksın Gülce'yi?
Esra.
Gülce'ye parka gidelim mi?
Anne, gidebilir miyim?
Ödevlerini bitirdin mi?
Hepsini bitirdim. Gidebilir miyim?
Git bakalım. Ama sakın geç kalma.
Kalmam.
Tamam.
Montumu alıp geliyorum.
Tamam.
Hadi. Annen evde mi?
Evde.
Her akşam bir yere giderken görüyorum.
İşe gidiyor ama sabah geliyor.
Sabaha kadar işte mi yani?
Evet.
Sen babanla mı kalıyorsun?
Babam yok benim.
Ben hazırım.
Hadi gidelim.
Hoşça kal anne.
Kim geldi?
Şu yeni taşınan kız. Gülce ile parka gittiler.
Gitmesine izin verdin.
Parka gideceğiz deyince annesi gece çalışıyormuş.
Gece mi? Ne iş yapıyormuş?
Sormadım.
Kocası ne iş yapıyor ki?
Kocası yokmuş. Kız öyle söyledi.
Al işte buradan ya. Gece sokaklarda. Kocası da yok. Oh ne güzel hayat. Gülce'nin o kızla arkadaşlık yapmasını istemiyorum.
Eve gelince kendin söyle.
Hemen gidip Gülce'yi eve getiriyorsun. Hemen. Yürü. Yürü git. Allah Allah.
Hay Allah senden razı olsun.
Amin Rasim amca, amin.
İyisin, hoşsun da bir de beni uykumdan uyandırmasan.
İlaçlarım var Rasim amca. Bunun için buradayım değil mi? Hadi sen dinlen biraz. Bunun için kızımı her gece yalnız bırakıyorum.
Bakalım Gülce beni arayacak mı? Belki de gerçekten işleri vardır. Ama annesi çok sinirliydi. Benden nefret ediyor.
Hadi Esra, aç şu kapıyı.
Gülce, hoş geldin. İçeri girsene.
İçeri girmem. Giremem. Ekmek almaya gidiyordum da sana da bir uğrayayım dedim. Annem şey dedi ya sana.
Önemli değil. Bugün gidelim mi yine parka?
Ben gelemem. İzin vermezler. Senin annen gece çalışıyormuş diye izin vermiyorlar artık. Üzülme, ben birkaç gün sonra izin vereceklerinden eminim. Bana kızmadın değil mi? Ben gideyim, gelirim yine. Hoşça kal.
Güle güle.
Günaydın.
Günaydın.
Sen Gülce'sin değil mi?
Evet.
Benim adım da Serap. Esra'nın annesiyim. Esra dün hep seni anlattı. Çok sevmiş seni.
Ben de onu sevdim.
Annene selam söyle. En kısa zamanda onunla tanışmak istiyorum.
Serap teyze.
Efendim?
Yok bir şey.
Bir şey mi söyleyecektin?
Hayır.
Ben geldim. Aa, benim kızım burada mı yatmış bu gece? Anne böyle mi karşılanır? Bu ne uykusu böyle? Hasta mısın yoksa? Esra? Kızım ağladın mı sen?
Anne.
Ne oldu? Neden ağlıyorsun kızım? Korktun mu yoksa?
Biz kötü müyüz anne?
Bu da ne demek? Biri sana bir şey mi söyledi?
Gülce'nin annesi. Benimle konuşmasına izin vermiyor anne. Sen gece çalışıyorsun diye izin vermiyorlar.
Serap teyze.
Annen evde mi Gülce?
Evde.
Onunla konuşmak istiyorum. Girebilir miyim?
Tabii. Anne, Esra'nın annesi geldi.
Merhaba. Serap ben. Esra'nın annesiyim.
Sizi tanıyorum. Bir sorun mu var?
Aslında evet. Ama ben sizinle zaten tanışmak istiyordum.
Sorun nedir?
Oturabilir miyiz?
Buyurun.
Bu sabah işten döndüğümde Esra'yı ağlarken buldum. Neden Ağladığını sorduğumda bana çok garip bir şey söyledi. Kızınızı Esra'yla görüştürmek istemiyor musunuz?
Bu bizim tercihimiz. Bunun için bizi suçlamayacaksınız umarım.
Ama gece çalıştığım için böyle bir karar almışsınız. Buna çok üzüldüm. Sizinle bu konuyu konuşmak için geldim.
Sizin ne zaman ne yaptığınız bizi ilgilendirmez.
Ben yaşlı bir adamın gece bakımını yapıyorum. Yani hasta bakıcıyım.
Ne oluyor? Nezahat Bayan kim?
Yeni taşınan komşu. Gece ne iş yaptığını söylemek için gelmiş.
Hasta bakıcılık yapıyorum ben. Sırf gece çalışıyorum diye kızımı...
Sizin ne iş yaptığınız beni ilgilendirmiyor hanımefendi. Gülce'nin kızınızla görüşmesini istemiyorum. Umarım anlamışsınızdır.
Yanlış düşünüyorsunuz.
Bu bizim sorunumuz. Ayrıca yanlışı doğruyu da sizden öğrenecek değiliz.
Bütün bu hakaretler gece çalıştığım için mi?
Bir kez daha söylüyorum. Ne halt ederseniz edin. Bizi ilgilendirmez. Ama benim kızımdan uzak durun.
Yavrum.
Nereye gittin anne? Gülcelere mi gittin? Keşke gitmeseydin. Onlar bizi istemiyorlar. Yalvaracak değiliz ya anne.
Canım benim. Bir tanem. Ağlama. Ağlama kızım. Ağlama. Neredesin yavrum? Kara gözlüm neredesin?
Dur dur. Dur. Kızı bulduk galiba.
Evet, eşkali de benziyor.
Gel kızım.
Kızım. Kızım. Canım yavrum. Kızım.
Anne.
Esra bir tanem. Çok korkuttun beni. Yavrum.
Anne.
Canım bebeğim bir tanem.
Evimize gidelim.
Canım. Kızım. Meleğim. Sakın bir daha gitme kızım.
Ağladığımı görüp de üzülme diye gittim anne. Sonra ağlarken uyuyakalmışım. Anne, sen işe gitmedin mi?
İşi bıraktım ben.
Bıraktın mı?
Başka iş arayacağım. Gündüz çalışabileceğim bir iş. Bundan sonra her gece kızıma sarılarak uyumak istiyorum. Kimse seni üzemeyecek bundan sonra. Hiç kimse.
Anne.
Söyle bir tanem.
Rasim amca ne olacak?
Bir geceden bir şey olmaz. Yarın yerime birini bulurlar. İlacını içmiş midir acaba?
Sen git anne. Rasim amca hastalanmasın.
Hay Allah. Nerede kaldı bu kız ya? Başına bir şey mi geldi acaba? Allah Allah. Kötü bir şey olmamıştır inşallah. Of.
Gidiyor yine terbiyesiz. Kızını bırak evde. Git orada burada keyfini yap. Sonra kızım diye ağla. Oh!
Rasim amca? Rasim amca!
Serap kızım.
Neden yatağında değilsin Rasim amca?
Seni merak ettim kızım. Nerede kaldın?
Gel yatağına götüreyim seni. Hadi.
Geç kaldın, bir şey mi oldu? Cevap versene, bir sorun mu var?
Var Rasim amca. Büyük bir sorun var.
Hayırdır inşallah.
Ben işi bırakıyorum.
Neden? Ya parası az geliyorsa daha fazla veririm. Sen ne kadar istersen işi bırakma.
Sorun para değil.
Yoksa yine mahalleli mi?
Daha fazla mücadele edemeyeceğim Rasim amca. Kızım zarar görüyor. İşi bırakmaktan başka çarem yok.
Ben ne olacağım? Kim bakacak bana? Kim çekecek benim nazımı?
Birini buluruz Rasim amca.
Peki sen ne yapacaksın?
Başka bir iş bakacağım. Gündüz çalışabileceğim bir iş.
Gerek yok başka iş bakmana. Benden aldığın maaşı almaya devam edeceksin.
Olur mu öyle şey Rasim amca?
Neden olmasın? Sen 5 senedir benim kahrımı çekiyorsun. Evladını benim için yalnız bıraktın. Oğlana bak işte. Ben de senin için bir şey yapmak istiyorum. İşi bıraksan da maaşını alacaksın.
Bunu kabul edemem. Hem belki giderim buradan.
Nereye?
Memlekete. Anne babam yok ama akrabalarım var. Onlar eve sahip çıkarlar bana. Neyse. Sabah Selman Bey'i arayıp durumu bildiririm. O yeni birini bulur. Hadi, hadi Rasim amca gel. Odana geçelim.
Allah'ım. Sağ ol kızım.
Yani artık her gece evde misin?
Evdeyim. Sevindin mi?
Bilmiyorum anne. Hem sevindim hem üzüldüm.
Neden üzüldün?
İşsiz mi kaldın sen şimdi?
Başka iş bulacağım kızım. Gündüz işte, gece yanında olacağım. Yine olmadı. Allah'ım, ne olur yardım et. Ev sahibi kira istiyor. Evde yiyecek bir şey kalmadı. Ne olur yardım et.
Aa, çöpten ekmek alıyor. Esra'nın annesini gördüm. Çöpten ekmek alıyordu. Çöpten ekmek aldı Esra'nın annesi.
Ne yapalım çöpten ekmek aldıysa? Sana ne oluyor kızım?
Çünkü annesi çalışmıyor artık. Onların parası yok.
Annesinin canı çalışmak istememiştir de ondan. Buldu tabii ki kolay para kazanmayı.
Serap teyze işini sizin yüzünüzden bıraktı.
Götür şunu var ya, elimden bir kaza çıkacak şimdi ha.
Gel kızım.
Çöpten ekmek aldı anne, çöpten aldı.
Üzülme sen kızım. Baban haklı. Onun canı çalışmak istemiyor. Yoksa çalışacağım diyene iş çok.
Ne olur onlara yiyecek bir şeyler götürelim anne, ne olur.
Gel kızım. Seninle içeride konuşalım. Gel canım.
Serap teyzesi bizim yüzümüzden bırakmışmışmış. O meymele sizin yüzüne bakan kalmamıştır da ondan.
Ne olur üzülme anne. Tekrar Rasim amcanın yanına gitsen. İnan hiç üzülmem artık. Söz ağlamam da.
Rasim amcanın yanında başkası çalışıyor bir tanem. Onun ekmeğiyle mi oynayalım? Esra.
Efendim.
Köye gidelim mi?
Köye mi? Gezmeye mi?
Köye taşınmaktan bahsediyorum.
Okulum ne olacak?
Doğru. Allah büyük. Rızkımızı kesse canımızı alır. Verecektir elbet bir kolaylık. Gösterecektir elbet bir yol. Hadi kızım, yemeğimizi yiyelim.
Kim arıyor?
Bilmem. Belki iş için arıyorlardır. Numaramı bırakmıştım birkaç yere.
İnşallah.
Efendim. Evet benim. Selman Bey, siz misiniz? Ne? Tamam, geliyorum.
Ne oldu? Kim o anne?
Selman Bey. Rasim amcanın avukatı. Rasim amca ölmüş.
Ölmüş mü? Ağlama anne. Ne olur ağlama.
Selman Bey beni çağırıyor. O eve nasıl girerim?
Git anne.
Keşke bırakmasaydım onu. Keşke o zalim insanlara inat. Rasim amcanın yanında olsaydım.
Keşke. Helalliğini bile alamadım.
Serap Hanım. Rasim amca sizden fazlasıyla razıydı.
Onu yüzüstü bıraktım.
Eğer razı olmasaydı bütün mal varlığını size bırakmazdı.
Ne?
Biliyorsunuz Rasim'in kimsesi yoktu. İşte bu yüzden iki evini ve bankadaki parasını size bıraktı. Vasiyeti burada. Alın kendiniz okuyun. Ben açarım. Bir yeğeni vardı Rasim amcanın. Onu da çağırmıştım.
Bütün mal varlığımı kızım kadar sevdiğim Serap Gürsoy'a bırakıyorum.
İşte bu bayan Hamdi Bey. Dayınız mal varlığını Serap Hanım'a bıraktı.
Bu kadınla dayımın ne ilgisi olabilir?
Serap Hanım 5 yıldır rahmetli Rasim Bey'in bakımını üstlendi. Gerçi son günlerde yanında değildi ama Rasim Bey ondan çok memnundu.
Olmaz. Ben bunu kabul etmem.
Burada sizinle ilgili bir bölüm de var. İşte burada.
Siz okuyun.
Yıllardır bir gün olsun kapımı çalmayan rahmetli ablamın oğlu Hamdi Beceri'yi mirasımdan muaf ediyor. Onun yerine bütün mal varlığımı bana her türlü sabrı gösteren Serap Gürsoy'a bırakıyorum. Rasim Bey bir de not düşmüş vasiyete.
Kötü düşünceli insanlar yüzünden benim bakımımı bırakan dünya işsiz Arap kızıma hakkım helal olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.